Sayfa 126 son paragrafta hocam. Allah'a yükselmeyi taleple kendini yorma. Allah'a yükselmek ile kastedilen iradenden çıkmandır. Şimdi burada iradeden çıkmak, nefsani her şeyi terk etmek anlamında mı? Bir de devamında sonuna doğru. Demek ki Allah'ı talep edenden daha cahili yoktur. O bölümü.
Şimdi diyor ki burada Allah'ın olmadığı yer yoktur. Sen her ne kadar bunun farkında olmazsan da Allahu Teala buyuruyor ya, size şah damarınızdan daha yakınız. Allah bütün yaratıklarının, bütün kullarının en yakınındadır. Hatta ondadır. Şimdi şöyle ifade edebiliriz. Her şey Allah'tandır ama hiçbir şeye Allah demeyiz, diyemeyiz. Ondandır deriz. Çünkü eğer şu Allah'tır dersen o zaman panteizme kayar görüş. Allah'ın bir parçası gibi olur o zaman. Şu, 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 şu bunlar Allah'ı oluşturuyor dediğin zaman o zaman panteizm olur bu. Panteizmin görüşünde maddede gördüğün, algıladığın her şey Allah'ın bir parçacığı. Bütün bu parçalar Allah'ı oluşturuyor anlayışı vardır ki bu dinimizde böyle bir görüş doğru değildir yani. Panteizm görüşü yanlış bir görüştür. İbn Arabi Hazretleri'nin görüşünde her şey Allah'tandır. Her şeyde Allah bulunur, görür, işitir, duyar. Ayette geçtiği gibi size şah damarınızdan daha yakınız buyurduğu gibi. Burada da diyor ki Allah'a yükselmeyi taleple kendini yorma. Hani ben Allah'a yükseleceğim, Allah'a ereceğim. Sen zaten ondan ayrı değilsin ki. Ayrı bir yerde değilsin ki. Yani mekansal olarak bir uzaklığın yok ki. Sen yaptığın bir takım çalışmalarla o mekansal yolları kat edeceksin de Allah'a yükseleceksin, ulaşacaksın. Burada Allah'a yükselmekten ya da Allah'a vasıl olmaktan kasıt mekansal manada değil. Bu algıya girme. Allah'a yükselmeyi taleple kendini yorma. Allah'a yükselmek ile kastedilen şey diyor, iradenden çıkmandır. Benlikten kurtulursan Allah'a yükselirsin. Allah'a yükselmekten kastedilen şey o ben dediğin, Allah'tan ayrı benlik düşüncesine girdiğin zaman işte Allah'ı ayrı yere koyuyorsun, kendini ayrı yere koyuyorsun. Halbuki Allah her yerde bulunmakta. Bu anlayış oturursa sende o zaman sen müstakil bir irade anlayışından çıkarsın. Dolayısıyla senin üzerinde tahakküm edici olan her şeyinde yaratıcı olan ve tahakküm edici olan Allah olduğunu anlarsın.
Yani sen ben dediğin şeyin Allah'ın isimlerinin bir terkibi olarak bir araya gelmesiyle oluşmuş bir adına da mazhar denilen bir şey olduğunu. Ya bunu da nitelemek için çokluk aleminde mecbur böyle deniliyor. Mazhar, sen, ben, varlık aleminde bu ifadeleri dedik ya, her şeyin mertebesinde konuşmak lazım. Şimdi çokluk aleminden konuşuyorsak mertebesinde o zaman Ahmet, Mehmet ayıracağız. Bu adı Ahmet, bu Mehmet, bu Ayşe, bu Fatma. Öyle ya, herkesin ismi farklı. Ama hepsinin hakikati hak olması cihetiyle bir Allah'ın isim terkipleri. Bunlara da mazhar deniliyor. Dolayısıyla sen diyor Allah'a yükselmek istiyorsan bu benliğinden kurtul.
Nasıl? Kısaca yani. Şey
Nefsini bilen Rabbini bilir hadisi şerifinden yola çıkarak o zaman bu benlikten nasıl kurtulacağını çözümleyeceğim. Bu böyle pat diye olacak bir şey değil.
Bir benlik şeyi hep var ama değil mi hocam? Devam edecek.
O ben algısı hiçbir zaman kalkmaz.
Heh.
Sadece ben dediğim şeyin hakikati isim terkibi, Allah'ın isim terkibi.
Nedir o?
Bu hakikati anlarsın.
Heh.
Bunu anladığın zaman da meseleye ona göre bakarsın yani.
Şimdi onunla bak.
He, ona göre bakarsın. Yoksa ben algısı her ne kadar çokluğu bir etsen de ben algısı mutlak manada hiçbir zaman kalkmaz. Ki kalkmaması da gerekiyor. Yani dünya hayatında yaşarken de bir takım insanlarla olan ilişkilerini, sosyal ilişkilerini düzenlemede benlik algısı üzerine mecbur hareket etmek zorundasın. Öyle ya. Abdüssamet, susadım ben. Bana oradan bir bardak su verir misin? Demek zorundayım. Öyle ya. Abdüssamet susamış. Sen de sorarsın kim susamış? Ya işte susamış. Ben şimdi ya benlik demeyeceğim yani.
Evet.
Sen de dersin ki kim susamış ya, kimse yok burada. Böyle olmaz. Tabii ki orada ben diyeceksin. Ben susadım. Bana bunu verir misin? Buradaki ben demek ayrı bir şey. Bak, insanın benlik algısı içerisinde o egosunun olduğu anlayış üzere ben demesiyle, işte Ehlullah da ben kelimesini kullanmış ama ne yapmış? O benliği kaldırıp hakikatinin hak olduğu idrakine ulaştıktan sonra yine ben demiş. Ama oradaki ben derken ben onu ilk beni küçük b ile yazılan ben olarak ifade ediyorum. Sonradan beni büyük B ile yazılan ben, yani kendi hakikatinin hak olduğu bilinciyle ben diyor artık. İşte bunu kimisi ben ifadesini kullanmış. Bunda bir mahsur yok. Kimisi bu fakir demiş. Kimisi Allah'ın kulu demiş. Kendini nitelemek için.
Hafız demiş kimisi.
Neden? İşte demiş yani. Onu demiş, bunu demiş. Fark etmez. Yani ama bir işaret için bir şey kullanmış yani kendisi için. Dolayısıyla bu mutlak benlik algısı mutlak manada kalkmaz. Ha burada sırrında, bunu da daha önceki sohbetlerimizde de ifade ettik. Sırrında bu Birliği yaşayabilirsin, idrak edebilirsin ama şehadet aleminde çokluk alemi içerisindesin. Dolayısıyla çokluk aleminin yani şehadet aleminin gereklerine göre, bunun şartlarına göre hareket etmek zorundasın. Mecburen.
Sonrasında Allah'ı talep edenden daha cahili yoktur diyor ya. Şimdi bizim bu cihetten dualarımız
Şimdi burada bu da bir mertebe. Yani Allah'ı arayan, talep edenden daha cahili yoktur. Çünkü Allah'tan ayrı değilsin ki zaten. Neyi talep ediyorsun? Talep eden neyi talep eder? Kendisinde olmayanı. Dışarıda olanı talep eder. Ulaşmak ister.
Senin gözün zaten onu görür. Geriye kalan tanıyıp tanımamak olur.
Senin gözün diyor zaten başka bir şey görmüyor ki. Onu görüyor. Ha, bir tek geriye ne kalıyor? Acaba o gördüğünü sen tanıyor musun, tanımıyor musun? Sen o gördüğünü ağaç, taş, kuş, insan, hayvan diye görüyorsan sen onu tanımıyorsun. Bu az önce konuştuğumuz konuyla alakalı da o halde en cahil kişi eldekini talep eden ve arayandır. Demek ki Allah'ı talep edenden daha cahili yoktur. Bu bağlamda Fütuhat'ın önceki bölümlerinde de Beyazıt Bestami Hazretleri hakkında şöyle bir ifadede bulunmuştu. Beyazıt Bestami Hazretleri Bestam'dan çıktığında, bu arayışa çıktığında bir şahısla karşılaşıyor. Nereye Bestam diye sorduklarında Allah'ı arıyorum, Allah'ı bulmaya gidiyorum deyince şahıs ne diyor? Sen aradığını Bestam'da bırakmışsın zaten diyor. Yani dışarıda, ötede bir yerde değil ki aradığın. Zaten onunla beraberdin demek istiyor. Aynen bu konuyla pekişen yer işte. Ondan ayrı değilsin zaten. Sadece bu yolculukta ondan ayrıymış algısıyla bu yolculuğu yaparsın. Yolculuğun nihayetine vardığında bakarsın ki zaten kendinle birmiş. Ben yolculuğu kendimden kendime yapmışım dersin. İşin hakikati budur zaten. Ama o noktaya gelene kadar o ilimleri almadan da bunu bilemezsin. Şimdi yolun başındaki bir insana denilse, ya bu yolculuk ne sağda solda arayacağım. Bu yolculuk senin kendinden kendi özüne yaptığın yolculuk. Anlamaz ki.
Deli mi diyecek?
Anlamaz ki bunun ne demek olduğunu. Mümkün değil anlamaz. İlle o yolculuğa çıkıp o aşamaları geçecek, pişecek. O zaman anlayacak. He, bu yolculuk benim kendimden kendimeymiş.
O idrake sahipse.
İşte o idrake sahipse, o kapasite varsa başka türlü anlamaz. İstediğin kadar bu yolculuk kendinden kendine de. Lafta yolculuk kendinden kendimeymiş der. Ama kendinden kendine yolculuğun ne demek olduğunu anlamaz. Bu ilimleri alması lazım. Bir rehber eşliğinde bu yolculuğu yapması lazım ki anlasın. Başka türlü anlaşılmaz bu yani. Anlaşılmaz. Bu işin raconu da bu yani. Evet.
yoksa insan ömür boyu gözünün önünü göremeden gider.
Göremez. Mümkün değil. Göremez tabii. Evet.